İmplant tek diş eksikliklerinde veya birkaç diş eksikliklerinde olabildiği gibi hastanın ağzında hiç diş yok ise ancak sabit bir protez kullanmak istiyor ise hasta, yani hareketli, halk arasında bilinen takılıp çıkarılan bir protez kullanmak istemiyorsa hasta veya hastanın ağzında hareketli bir protez var ancak hasta bu hareketli protezin tutuculuğundan memnun değil ise implant tercih etmemiz en uygun, en medeni yöntemdir. Eskiden klasik yöntem yapıldığında diş eksikliklerinde eksik olan bölgenin komşuluklarındaki dişler kesilerek köprü denilen sabit protezler yapılırdı. Ancak şimdi diğer dişler kesilmeden sadece eksik bölgeye implant yapılarak istenilen estetik, fonksiyon ve fonasyon elde edilebiliyor. Veya dediğim gibi hastanın hiç ağzında diş olmayabilir ancak hasta takılıp çıkarılan bir protez kullanmak istemeyebilir. Bulantı refleksi olabilir hastanın. Veya damak tadı dediğimiz damak tadı değişebiliyor hareketli protezler kullanıldığında. Bundan dolayı hasta yine sabit bir köprü yaptırmak isteyebilir. O zaman implant sayısını arttırarak yine bunu elde etmemiz mümkün. Ya da hastanın ağzında hareketli protez vardır ancak hasta tutuculuğundan şikayetçidir. Yani konuşma sırasında ağzından çıkıyor olabilir. Yemekler sırasında aşağı veya yukarı çıkıyor, düşmesi söz konusu olabilir. Veya altına yemek kaçıyor olabilir. Yapılabilecek en az 2 implant ile biz bu protezlerin tutuculuğunu sağlayabiliyoruz.